Bundan sonra da inşallah belediye başkanımızı ziyaret edeceğiz. Konularımızı, ilçe düzeyindeki konularımızı değerlendirmeye, biz de ilimizde kamu kurum ve kuruluşları olarak yerel yönetimlerle, efendim siz kıymetli muhtarlarımızla ve bütün birimlerimizle, vatandaşlarımızla, toplumumuzun bütün kesimleriyle, sektörleriyle işbirliği, diyalog ve koordinasyon içerisinde öncelikle devam eden işlerin tamamlanması, sürece yeni dahil olanların başlatılması ve yeni projeler, yeni planlamalar üzerinde de gene e, durulması, buraya, bunlara odaklanılması ve bunu yaparken de bütün hizmet sahalarında verimliliğin artırılması. Hep ifade ediyoruz. Muhtarlarımız bizim mesai arkadaşlarımız.
Yeni görevinizde hizmetlerinizin başarılarının devamını diliyoruz. Giden ataması yapılan Sayın Valimiz Ali İhsan Su Beyefendi'ye de Mersin'e yapmış olduğu hizmetlerden dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Sayın Valimize de teşekkür ediyorum böyle güzel bir organizasyon toplantı yaptığı için.
Okullarımızla ilgili de değerli Milli Eğitim Müdürümüzle birlikte bir çalışma yaptık. Malum okullar açılıyor. Okullarımızın ihtiyaçları var. Biz de yüz on iki okulumuzun özel okullar hariç her türlü ihtiyacını gideremesek de asgari şartları taşımak açısından belediyemiz imkanları doğrultusunda bakım çalışması yapıyoruz. Hem boya hem tadilat çalışması yapıyoruz.
Bir iki, iki bin metre falan zaten döşendi Sayın Valim.
Hani bazı caddelere yapılmış oldu beton kasislerden. Yer tespitini kim yaptı?
Ee, Ulaştırma Bakanlığı.
Sizler nasılsınız, iyisiniz? Hayırlı işler diliyorum. Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Maşallah, Allah esirgesin.
Pazar da vardı, pazarı bıraktık. Sonra işte buraya alıştık.
Merhaba. İmalathane burada mı? Ustalarımız var. Öğretmenlerimizle sahada olmayı çok önemsiyoruz. Yeni okullara, yeni yapılara hep modernize etmemiz de gerekiyor.
Gençlerimiz en azından okuyunca kafalarında bir şey şekillensin.
Evet, evet. Çok memnun oldum. Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum.
Belediye başkanlarımız desteğiyle görevler kulübelerde.
Sol! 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 Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Sen Bakan Bey geldiğinde de vardın.
Var. Bunların büyük bir bölümünü de Kortek dediğimiz hanımefendiler yaptı. Kendi
Yaptılar, değil mi?